Sizlerle birlikte <laughs> Craft Rise oynayacağız. Yanımda Eren var. Eren. Ne haber?
Mert'le bir gün Bedwars videosu çekeceğiz.
Evet.
Bir.
Gel hadi. Bir kişilik değil, iki kişilik. Bu arada Eren'le ilk videomuz.
Evet arkadaşlar.
Eren bak sana soruyorum, hep konuklara soruyorum ben bu olayı. Kaç like gelsin bu videoya?
Bu videoya bir 25 like.
Oha abartma oğlum. 10 like'ı zor görüyoruz biz.
Belki gelir.
Ne bileyim. Bir tane videom 100 bilmem kaçtı en son, bakmadım ben ama arkadaşlar onunla videoyu yanlış yerde bitirdim. O yüzden özür dilerim. Ama tekrardan o videonun devamı gelecek aynı yerden. O videoyu çok sevdiniz galiba. Öyle oldu galiba. O yüzden tekrardan o şeyden atabilirim. Yanımda Eren de olabilir o sırada. Blok attım. Aha düşmedi. Aa ben niye düştüm? O bana vurdu mu lan? Ben görmedim. Bir dakika, adam geldi, adam geldi, adam geldi, savun. İki kişiler.
Taşıyla kaptı.
Aa TNT, TNT koyacak, TNT. Çabuk çabuk. TNT koyacak. TNT. Blok al gel, blok al gel, blok al gel. Ben bunu savunuyorum. Abone olun. 30 aboneye çok az kaldı. Bir abonecik kaldı. Lütfen abone olun arkadaşlar. Hedef 50 abone ama 30. Hedef 50 değil lan, 30 artık. Bir abone <laughs> lazım sadece. Ama TNT bıraktılar Eren. Şimdi onu bunu boş yerde. Hayır, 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 hayır. Gel tekrar <laughs> girek, sen onu alamazsın. Anladım.
Arkadaşlar yeniden başlayacağız.
Oğlum ben niye sadece camım, sen öylesin de.
Bir. Geldi geldi.
20 yapayım yeter.
Adam geliyor. Mert'cim geliyor.
Lan nerede adam? Buradaymış. Şuraya da koyayım da Eren de gelebilirsin. Ya da gelme, bana ne ya. Aa! Nasıl oldu ben orada öldüm?
Evet. Demir. Taş kılıç. Ne taşı? Biz.
Ah, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor.
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm.
Ben bunu alırım, tamam. Alamazmışım. Helal lan. Biraz demir atsana oğlum.
8 demirim var. Ya blok alacağız ya.
Altın at, altın. O zaman altın at.
Al 5 altın.
Hayır, bana 2 tane daha altın lazım. Dur bir dakika. 5 saniyeye geliyorum. 5 saniye, 5 saniye. Şöyle şöyle. Mouse çok kayıyor ya.
Durdu adam. Adam bloğun üzerinde durdu.
Durabilir.
Adam mı geldi?
Evet geldi.
<laughs> Dur dur dur. İçeri gel, içeri gel.
Ben de o, bende, sen beni koru, beni koru.
Bet korulu zaten. Bir dakika. Abi ben niye TNT aldım? Ben niye TNT aldım? Ben de yan taraftan yukarı çıkacağım.
Atladım.
Değil.
Ah, ölecektim. Helal lan.
Aa,
Helal vallahi.
ama altın elma almam lazım.
3 al.
Elmam var. İstiyor musun? Bir tane atayım mı?
Atabilirsin, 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 atabilirsin.
Evet.
İkisini de mi yedin? Çüş.
Yedim, ikisi birden gitti.
Adam nerede? Göremiyorum. Lan. Sanki karşımdaki canavar da. Kırıyor, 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 kırıyor.
Ha.
Bir altının var mı? Altın, altın. Tamam ya, boş ver.
Elmaslarda gitmem lazım.
Ya ben de bunları kırmam lazım aslında. Tamam artık ben yenilmez oldum da.
Bunlar kırıldı. Arkadaş
İki kişi dalarlarsa yenerler beni. Lan yanlış yaptım ya. Aman. Ne uğraşacağım ben.
adamlar şey oynuyor.
Bu arada bede gelmen lazım, yardım. Çünkü adam gelebilir her an.
Geliyor.
Göremiyorum ben.
Gel gelmiş.
Geldi geldi geldi, çabuk gel. Çabuk gel.
Taş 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 taş.
Tien.
Ne? Adam geldi.
Bra.
Yukarı çıkıyorum, yukarı çıkıyorum, yukarı çıkıyorum.
Adam yukarıda adam var mı yukarıda?
Yok yok.
Geleceğim mi?
Var. Yok.
Adamı yapıyor. Altın elma yedi. Altın elma yedi arkadaşlar.
Alırım ben bunu.
Gel gel.
Gel gel brr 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 gel. Aa, iki kalbim var. Neyse aldım. Oo.
İki kalbim var, iki kalbim var, iki kalbim var, iki kalbim var.
Ben de bir tane adamı aldım ama adam düştü, kırdı bir yerim. Ya biz turunculardan ne çektik?
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma.
Biraz altın at. Tam bir tane atabilir Allah.
Gel.
Birisi altın elma yedi bu arada. Kimmiş o?
Aha onun yanında alabildin mi, geleyim mi?
Oho! Sen ne diyorsun?
Geliyor.
Arkanı dönme sakın. Arkadan bir atlarsa seni cuk diye yer. Ya bir çık ya. Tamam aldım. Artık yeter lan sizden çektiğimiz.
Adamın bedeni kırıyordum. Koş koş saldır koş.
Ne?
Adamların bedeni kırıyordum. Yeter lan, ben balta atacağım bunlara. Balta. Hemen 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 hemen. Gel artık.
Ben koşuyorum bedlerine.
Başka bir şey yok.
Hayır, hayır, yanlış yere atladım. <gasps> Yarım kalp. Hayır, yanlış yere atladım.
Arkadaşlar bu videoya like gelirse istediğimiz kadar bir like.
Bu videonun
Ben de Mert bilmiyorum ama belki çekerim.
ne çekeceğim oğlum, anlamadım ki. <laughs> Ben de anlamadım aslında. TNT atarlarsa diye koruma camı alsana sen.
Kanka adamlar elmas set ve bize geliyorlar.
Yemin et.
Yemin ediyorum.
Gelecekleri varsa görecekleri de vardır kardeşim.
Hı hı. Biz göreceğiz değil mi?
<laughs> Ya.
Geldiler bu arada. Yürüme sesini hissettim.
Kim lan onlar?
Kaybettiler Allah. Kaç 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 kırmaya geldiler. Kıracak.
Salak. Oh, son anda. Ben bu arada gerçekten bittim. Ben bittim. Ananın, ananın. Ah, oh. Öldürdüm sandım bu arada.
Diğer videoda da Slencer gireceğiz. Değil mi Mert?
Aynen.
Çekeceğiz lan.
Evet.
Beni bekle, beni bekle, geldim. Gir.
Yarın da Survivor serisi başlatacağız arkadaşlar.
Amacımız oyun.
Evet.
Demir atar mısın? Demir atar mısın? Altını aç.
Yok ki. Yok dedim de vardı yani. Neredeler ya? Ha. Ya yapamadım şu yolu be. <laughs> Eren. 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 Eren.
Aa, iki demir sonra yemin ediyorum demirim. Gel sen al. Gel sen al demir. Vurmak da. Ne alacaktım? Ateş.
O bloğu bir kırayım var ya.
Alev topu attım adam.
Aha. Ah be.
Gelecek mi yanıma? Sana demir şey çekeceğim de.
Sen bana çek. Hazırla yani şeyi. Demir setin altınlarını. <laughs> Adam.
Atıldım.
Diğeri AFK bu arada.
Oba o zaman alırız, o zaman alırız. Ben de blok aldım geliyorum.
Ama ben biraz yüksekten atladım. <laughs>
Ya.
Demir setin şeyini atsana sen bana. 11 tane atsan yeter bu arada. At hadi.
Yok ki 11 tane.
Çüş ya. Onu alırsın bu arada. Kolay o, kolay o. Biraz demir dedim, altın at, altın.
Bir tane var al. Teşekkürler.
6 tane daha altın lazım ya. Neyse boş ver.
Adam geldi.
Geleceği varsa göreceği de var kardeşim.
TNT bırakacak, TNT bırakacak, TNT bırakacak.
Hayır, alev topu atacak. Bende o. Bende alev topu bende. Ah, uzaklaştıramadım ama neyse vuramadı. Aza. Aa, alırsın onu. Ama benim şeyler gitti. Altınlar gitti.
Alırsın, alırsın. Alırsın. Al de, al onun altınlarını geri.
Oh be, 12 tane altınım oldu ye. Yanlış şeye bastım.
Ya adamı gidelim.
Yanlış şeye bastım. Demir kılıcı aldım yanlışlıkla.
Abo.
5 tane atar mısın? 5 tane altın. Tamam yeter yeter yeter. Bir tane daha lazım sadece. Adam geliyor mu bakayım? Geliyor galiba. Hemen almam lazım. Tamam.
Geliyor. Şöyle bir ortaya bir yol çekeyim.
Ah be, gelmedi. Değmedi yani. Sen de bana at. Hayır, Bedi attı. Bedi.
Lan bir yeri yok. Sağlam.
<laughs> Adam beceremiyor ya. Bir de arkadaşı AFK ya. Aa, ikinci alev topu.
Ben bir bede gibi gideyim.
Ah vurdu bana. Vur bana. TNT bırakacak. TNT için koruma koruma yap. Koruma koruma. Geldi. Saldı TNT'yi.
Arkanda, arkanda, alt, arkanda, arkanda. Hayır.
Alırsın onu. Alırsın. Hadi. Aldı be.
Nerede?
Ben aldım galiba. <laughs> Ben aldım galiba.
Yol açık.
Beni kapa, beni kapa, beni kapa.
Senin kapaman lazım. Ben kapama.
Lan bu ne? Lan ne oluyor? Vay ananı. Ah! Koruma yapacağım. Hemen koruma yapacağım. Gel şuraya gir, şuraya gir.
Oo, oklar için sal be kardeş.
Şuraya gel, şuraya. Oh!
Geri. Kim attı o TNT'yi?
Ya TNT atmadılar, alev topu attılar.
O adam bize gelse var ya, 6 canım kalmış kanka.
Kanka benim de çok az canım var.
Hayır lan, senin az canın kalmış zaten. Al, vereyim mi?
Ben şu şeyleri alayım da bedavadan ok.
Benim ok almam lazım. Ok 12 ok istiyor.
12 6. Al, altın attım sana. Al bir tane daha atayım.
Kanka biz bu adama gidemeyiz. Bu adam tek. Adam ölmüş. Yukarıda adam var.
Hayır.
Alama besbelli.
Bende bu, bende bu, bende. Göreceği var, göreceği var. Hayır, adam bizle. Aa! Hayır, hayır. Gittim ben.
Haydi.
Lan!
Öldük.
Okla baskı yapıyorlar. Al, al şunu, alırsın. Hadi alırsın lütfen. Alamazsın ya. Öf.
Artık ortaya gideceğiz. Adamlara saldırmayacağız.
Aynen ya. Uf. Ben artık ciddi modumu açıyorum.
Altın at bana, altın. Altınları at. Veya atma atma atma. Atmana gerek yoktu. Tamam neyse. Aa, adam yol çekerken öldü. Alo.
Ha kanka ya. Senin yüzünden öldüm.
Benim yüzümden.
Evet.
Ne yaptım ben ya?
Öldürseydin ya adamı. Bu arada adam geldi.
Oğlum ne yapabilirdim ben orada?
Adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi. Çıkışta, çıkışta geliyor sana.
Bu kolay oğlum ya.
Bir tane daha adam geliyor ama bu demir setli. Demir seti var, kaç. Geliyor aşağı atlayacak. Atladı, atladı geldi, atladı geldi. Kaçıyor ama ortaya kaçıyor. Neredesin? Sen ortaya gidebilirsin. Ben ortaya yol yaptım.
Geliyor hem de iki kişi ve elmas setli. Kanka iki kişi elmas setli adam geliyor.
Bana mı?
Evet.
Geleceği varsa göreceği de vardır kardeşim.
Hatta iki kişi daha saldırıyor sana. Kaç kaç.
Afetçik abim. Öf ya.
Kanka şeye mi gitsek kanka?
Ne?
Şimdi bu sefer de şey videosu mu çeksek? Bunun yüzünden. Survivor.
Arkadaşlar bu elden sonra videoyu kapatalım mı?
Evet. Sonra Survivor çekelim.
Bence de yorulduk ya. Vallahi elim terledi artık.
Arkadaşlar benim de bir terli.
Al ikide bir.
Benim işime yaramaz. Geliyor, ben o sırada ortaya bir gideyim.
Ortaya niye çekiyorsun? Beni kaplasana biraz. Hop birisini aldım. Ama birisi geldi. Tamam öbürkünü de aldım. Bedi, Bedi yardım et. Bedi yardım et.
Kaptın sen.
Adamlar durmadan rush yapıyor, rush yapıyor.
Kaç mı yapıyorlar?
Evet.
Bak kılıcı çok da bir şeyim yok. Demir kılıç alırsan daha fazla vurursun bence. Demir kılıç falan çok. Geldi mi?
Hayır, kırdılar.
Emin miyim?
Eminiz. Kırdı bence.
No bir şey olacak.
Altının var mı? Altın, altın. Oha. Lan ne ara?
Kanka diğerleri de saldırıyor.
Ben o kadar kolay ölmem kardeşim.
Bu videoyu çektikten sonra diğer videoyu da çekeceğiz.
Aynen.
Bir günde iki video. Adam geliyor kanka. Vur. Hayır, vur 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 vur. Tam blok altına koy. Vur.
Şu an çok riskli. Hayır.
Öyle.
Arkadaşlar bay bay. Yeter artık, öleceğim. Ah.